Evet arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi size kısaca duyurum olacak. Bu arada bu videoda katıl ücretsiz olacak sonunda. Çünkü hepiniz yorumlara sürekli bir şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Abi katıl ücretsiz olsun lütfen katıl kaldırılsın falan yazıyorsunuz. Bu videoda siz değerli takipçilerimin çok sayıda gelen mesajlarınızı, yorumlarınızı dikkate alarak katılı ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. En son paylaştığımız 39. bölümün katılı şu an ücretsiz bir şekilde izleyebileceksiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısaca bir duyurum var. Bunun dışında eğer katıldan üyelik isterseniz sadece 30 TL ödeyerek videoların devamını katıldan izleyebilirsiniz ve 30'dan fazla birbirinden güzel kaos, kavga, gerilim birçok videolarımız var arkadaşlar. Bunların fiyatı sadece 30 TL. Onun dışında arkadaşlar size önerim buradan. Çoğunuz videonun kurgu olduğunu merak ediyorsunuz. Şimdi kamera arkası görüntülerini sadece 100 TL ödeyerek kamera arkası görüntülerini izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bir sonraki haftalardan paylaşmaya başlayacağız. Bütün bölümlerin kamera arkasını orada paylaşacağız. Bu şekilde videolarımız kurgu mu gerçek mi bunu görmüş olacaksınız. Ayrıyeten kamera arkasında olan kendi ekip arkadaşlarımızla beraber olan videolarımızı orada paylaşacağız. Kavga anlarının bazılarını orada paylaşacağız arkadaşlar. Onun dışında şimdi premium katıl kısmımız var. Premium katılda arkadaşlar erken erişim hepsi orada oluyor. Sadece 60 TL ödeyerek videolara herkesten önce izleyebilirsiniz. Öyleyse hazırsanız arkadaşlar geçelim videomuza. Sadece 30 TL ödeyerek kanalımızda olan yüzleşme sahneleri, gerilimli sahneler, kavga sahneleri hepsini izleyebilirsiniz. Yani bildiğiniz gibi videonun sonunda bitiriyoruz ya arkadaşlar. Devamını girip katıldan sadece 30 TL ödeyerek izleyebiliyorsunuz. Alta açıklamaya katılın linkini koyacağım. Kavga mı, boşanma mı, dövüş mü, kaos mu dersiniz. 30'dan fazla efsane videolar var arkadaşlar. Premium katıl kısmı da videolara herkesten önce erken erişim alarak izleyebilirsiniz. Ayrıyeten videolarımızın kurgu olup olmadığını merak ediyorsanız kamera arkası görüntüleri de yakın zamanda burada paylaşacağız arkadaşlar. Şu an sevgili test et projesinin içindesiniz.
Aşkım. Birader sen kimsin?
O zaman ben sana bir yılımı vermedim mi?
Aşkım. Bir dakika dur kardeşim ya.
Ben sana bir yılımı verdim.
Aşkım.
Şu an sevgili test et projesinin içindesiniz.
Aşkım bunlar kim ya? Ne diyorsun? Neyi testi birader? Ne diyorsunuz ya?
Her şeyi izledik.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Kardeşim ne diyorsunuz siz ya? Bir dakika dur ya.
Sakin ol, sakin ol.
Sevgilim nereden buldunuz getirdiniz siz ya?
Sevgilinin hepsini canlı bir şekilde...
Siz yaptınız hepsini. Baba çıksana bir ya.
Dostum sakin ol, hepsini can.
Aşkım. Kurban olayım dur ya. Bak hepsini vallahi bunlar benim bir suçum yok. Ya birader neyi çekiyorsun sen hala ya?
Sana inanmıyorum artık ya. Sana inanamıyorum ya.
Neyi çekiyorsun? Aşkım kurban olayım yapma ya. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Hiçbir şey yapmadım ben.
Her şeyi izledim. Gözlerimle gördüm.
Aşkım hiçbir şey yapmadım ben. Birader neyi çekiyorsunuz bak.
Onlar sayesinde ben gerçekleri gördüm.
Onların hepsi yalan ya.
Hem suçlusun.
Bundan önce kaç tane daha kızla beraber oldun?
Kardeşim sen ne diyorsun ya? Sen neyin şey yapıyorsun?
Sakin ol.
Ne diyorsun birader sen ya? Ne yap?
Bundan önce Allah bilir kaç tane daha kızla böyle beraberdin.
Aşkım. Hayır hiç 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 olmadı aşkım. Sadece bunlar oldu.
Artık sana inanmayacağım.
Hepsini bunlar yaptı. Hepsini bunlar yaptı.
Bitti artık.
Birader hadi.
Ya biz yapmadık. Biz sevgili test et projesinin içindeyiz.
Bırak adamı da. Bırak adamı da.
Aşkım ben aileme ne diyeceğim? Annem anneme falan.
Artık o takıldığın kızları gösterirsin ailene.
Lütfen. Aşkım hepsini bunlar yaptı.
Onlarla beraber evlenirsin.
Biz gerçekliği gösterdik.
Aşkım gitme. Sen neyi gösteriyorsun ya?
Hiçbir şey yapmadık. Gerçek, gerçek, gerçeği gösterdik.
Birader sen neyin gerçeğini gösteriyorsun kardeşim ya?
Sakin ol kardeşim.
Hayırdır baba size ya?
Gerçekliğin sen kendisini gördün.
Hepsini siz yaptınız ya.
Sen yaptığın şeyden utanmıyor musun?
Ben neyden utanacağım kardeşim bak vallahi öldürürüm seni burada ha bak.
Yaptığın şeyden utanmıyorsun.
Sen yaptın biraderim hayırdır ya burada mantar getirmişsin.
Benim ben bir şey yapmadım. Biz gerçekliği gösterdik hanımefendi.
Neyin neyin gerçekliğini göstermişsin ya?
Hanımefendi size güveniyordu. Yaptığınız şey doğru bir şey mi?
Bak hepsi aşkım
Yaptığınız şey doğru bir şey mi?
Hepsini izledik. Hepsini izledik.
aşkım annem
Hiçbir açıklamaya gerek
Arkasından
annem ben
yok.
konuşmanız, Hepsini gördü ya.
Bak kardeşim vallahi öldürürüm seni burada bak.
Dostum elini bak elini elini aşağı indir.
Aşağıda beklerim seni vallahi döverim seni ha. Neyine yani aşağıya bekle bak.
Elini Allah Allah dostum bak hem aldatıyorsun hem aldatıyorsun.
Bekleyin. Aşkım rica ederim.
Çık git şuradan. Çık git seni bir daha görmek istemiyorum hayatım.
Ben seni aşağıda bekliyorum ya. Sen göreceksin bekle sen tamam.
Tamam tamam bekle sıkıntı yok tamam bekle dostum hiç sıkıntı yok.
Ama seni vurmasam namussuzum ben. Bekle sen.
Tamam hadi gel hadi bekle sıkıntı
Bir de tehdit ediyor ya.
Göreceksin sen.
yok hadi. Hadi anca gidersin.
Tamam.
Göreceksin aş bak seni bekliyorum ben. Bekliyorum.
Tamam tamam görüşeceğiz seninle.
Tamam.
Bir de gelmiş ya siz iyi misiniz? Valla su isterseniz bir şey verin şöyle. Valla ben de böyle olmasını istemezdim. Biliyorum bu durum çok zor gerçekten ama rica ederim ne demek tabii.
Ya size teşekkür ederim zaten. Sizlik bir şey yok. Ama yani ben ilk defa hayatımda birine böyle güvendim. Hani evlenecektim ben onunla sonuç olarak.
Doğru ben sizi anlıyorum.
O bana umut verdi. Bana sahip çıktı. E şimdi bu yaptıkları reva mı?
Evet bir de üstüne çıkmaya çalışıyor. Bir de gelmiş evet kabadayılık yapıyor burada. Ayıp yani. Hem aldatıyorsun arkadaşını hem de bir de
Erkek mi o şimdi? Gerçekten hiç iyi değilim.
sizin için yapabileceğim bir şey var mı peki?
Çok teşekkür ediyorum size. Allah razı olsun. Demek ki böyle bunlar. İşte böyle. Erkek milleti. Güvenmeyeceksin. Hiç kimseye güvenmeyeceksin. Ben biliyordum böyle olacağını. Annem yapma kızım, etme kızım. Okuluna bak. Ama bir daha son. Bitti artık. Görüşmeyeceğim, engelleyeceğim. Hiçbir erkekle. Allah'ından bulsun. Gerizekalı.
Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi ben de böyle üzücü olmasını istemezdim ama yaşanan durum göz önünde. Elimizden bu tarz durumların yaşamaması için elimizden geleni yapıyoruz ama insana güvenmek gerçekten zor.
Çok kötü.
Kumar oynamak.
Böyle olmasını beklemiyordum. Hiç gerçekten öyle bir insan değildi ya. Nereden bilebilirdin ki?
Maalesef bir üzücü bölümde daha arkadaşlar bitirmek zorundayız. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Ben aşağıdayım. Sizi bekliyorum. Kendinize gelince gelebilirsiniz.
Tamam.
Tekrardan görüşmek üzere.
Tamam, teşekkür ederim.